Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yani bugün biliyorsunuz oyuncu olarak bir kanal açtım kendime. Ee, şimdi benim en çok ambarda oynayacağım. Erangel'da, klasikte oynayacağım. Hala e, böyle her yerde oynayacağım. Şimdi ilk önce bunda challenge yapıyoruz. Kaybedersem tokat atacağım.
Etkisi altına girmesinin ardından yurt dışında yaşayan Türkler güvenli gördükleri ülkelerine dönmek için başvuruda bulundu. Ayrıca ülke ziyaretine giden binlerce kişi de Türkiye'ye döndü.
Yani böyle şöyle tokat atacağım şöyle diyerek.
Yurt dışından gelen vatandaşların koronavirüs nedeniyle on dört gün karantina altına alınabilmesi için yurt binaları devreye sokuldu. Öğrencilerin boşalttığı özel ekipler tarafından dezenfekte edilen yurt binaları yurt dışından gelen vatandaşların kullanımına sunuldu. Eşyalarını toplayıp yurtlardan ayrılan öğrenciler Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu tarafından bakan odasında ağırlandı.
Arkadaşlar çok o
Kasapoğlu öğrencilere fedakarlıklarından dolayı teşekkür etti.
Uf, on beş saniye önce başlamış. Allah Allah almıyor.
Samimi bir ortamda gerçekleşen görüşmeye Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da telefonla dahil oldu. Bakan Koca durum öğrencilere anlattı ve helallik istedi.
En son önce deniyoruz. Bir tane ben şunu oynayayım. Uçan A K M. Evet, onlar bana işte A K'yi attı arkadaşlar. Uçan A K M'yi attılar. Hoppa alındı. Şimdi gelin oğlum, adamsanız gelin.
Koronavirüs için alınan önlemler, bireysel tedbirlerin en önemlisi dezenfektanlar ama onlara talep artınca fırsatçılar da devreye girdi.
Uf, geldiler. Öldürmüşler.
Bulgurcular talebin arttığı dezenfektanların sahtelerini üretti.
Ha bir adam orada ya, gördüm. Sen bekle, sen bekle.
Sahtekarlar polisin güçlendirdiği operasyonla.
Şimdi ben sana şuradan bir bomba şövalye yapacağım. Aklın şaşacak. Boom.
Ankara polisi dezenfektan sahtekarlarına operasyon düzenledi. Artan talebi fırsata çevirip halkın sağlığıyla oynayan
Leş iki. Bir el bomba ile kill.
Elleri temizliyor, virüslere karşı koruyor.
Ama el bombasıyla da kill almak zor gerçekten. Hop üç. Hadi oğlum dört. Çok kastı.
Çin'de ortaya çıkan koronavirüse karşı Dünya Sağlık Örgütü antibakteriyel sıvıları öneriyor. Türkiye'de de dezenfektan
Adamlar bana denedi de. Uf, rastgele yapsaydım var ya.
Sahtekarlar ürünlerin taklitlerini üretmeye
Oo, kar doksan sekize kar doksan sekiz mi? Oha. Adam beni aldı.
Bu olayların sıkça görülmesi ve ihbarların artması üzerine Ankara Emniyeti harekete geçti.
Neyse izleyin. Cumartesi günü kıyafetimi değiştireceğim. Yorumlara yazın nasıl bir kıyafet giyeyim.
Operasyon düzenledi.
Abi ya. Yalnız adamın canı kaçsa.
Operasyonla yedi ton kilogram sahte temizlik malzemesi ve bir ton iki yüz el dezenfektanına el konuldu.
Şuradalar. Evet. Oynayamadım. Oynayamaz oldum oyunu.
Dört şüpheli gözaltına alındı.
Aha canı bir. Benim de şarjörüm çok az. Is, canı bir demiştim.
Çapa Tıp Fakültesi Dahiliye Profesörlerinden Cemil Taşçıoğlu'nun koronavirüs testi pozitif çıktı.
Abi adam nasıl tek? Hile.
Hoca aynı zamanda
Tek atıyor adam, hile.
koronavirüse yakalanan ilk
Ben bu hilecilerden bıktım artık. Bana hileciler.
sosyal medyadan sağlık
Uf, şöyle yat oğlum. Hadi bakayım. beş kill.
Koronavirüs sağlık çalışanlarına da sıçradı.
Eğer
Türkiye'de sağlık çalışanları arasında ilk vaka, Çapa Tıp Fakültesi'nin sevilen hocası Cemil Taşçıoğlu.
şöyle geliyor koşana. Ölüm koşusu kardeşim o. Diyecektim de nasıl ölmedi o?
İstanbul Üniversitesi Çapa Tıp Fakültesi Dahiliye Profesörü Cemil Taşçıoğlu'nun koronavirüs testinin pozitif çıktığını duyurdu.
Artık bir tane kar doksan sekiz istediniz siz. Gelin bakalım.
Profesör Doktor Cemil Taşçıoğlu'nun oğlu Onur Taşçıoğlu, sosyal medya hesabı Twitter'dan babasını saparak enfeksiyon servisinde karantina altında olduğunu belirtti.
Siz istediniz, ben de hemen anın aa, el bombasını öldüm.
Türkiye'de ilk koronavirüs vakalarına bakan Profesör Doktor Cemil Taşçıoğlu, sosyal medyadan bir video paylaşarak durumu hakkında bilgi verdi.
Benim hakem ya. Canım hakem benim. Hemen önüne geçmişler. Hop. Şunu şöyle yetişelim hemen onlara hızlıca. Hadi genç.
Profesör Taşçıoğlu'nun durumu stabil.
Oraya gidiyormuş gibi yaptım gelene.
Sıkıntı yok. Herhangi bir cihaza bağlı olmayan profesör, Çapa Tıp Fakültesi Enfeksiyon Servisi'nde karantina altında.
Bak. Oradan geldi. Hemen oraya arkalayacağım, arkalayacağım. Yat oğlum. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Öldüm.
Vatandaşlar önlem almaya devam
Abi hadi, hadi, hadi alırsın, alırsın be.
Zorunlu olmadıkça dışarı bile çıkmıyorlar.
Bu oyunu almamız lazım.
Yüz binlerce kişi meydanlar boşaldı.
İmkansız artık.
Caddeler, sokaklar, meydanlar. Hepsi boşaldı.
Uf.
Koronavirüs nedeniyle zorunlu kalmadıkça dışarı adımını bile
Kamil Ceza, Kamil Ceza'yı öldürdü. Ben öleceğim lan bari.
Perşembe pazarı ancak eskisi gibi kalabalık değil. İnsanlar çıkmaz. Bir türlü yer yok. Galata'daki Hırdavatçılar Çarşısı da boş. Sadece dükkan sahipleri, esnaflar var.
Kimse yok yalnız çünkü sadece benim e, genelde çok seyrek, nadir insanlar alışverişe geliyor. Tarihi Mısır Çarşısı da birkaç hafta öncesine kadar doluydu. Ama
Arkadaşlar çok kötü yaptığımı kanıtlayabilirim.
ancak koronavirüs nedeniyle sınırların ülkelere kapatılması
Evet, şimdi yeniden gireceğim.
çarşıda bomboş kaldı.
Bakın görüyorsunuz zaten bomboş. Çok boş yani. Gerçekten sabahtan beri hiçbir şey yok yani, duruyorum. Hiç, bir, bir tane müşteri yok yani.
Her gün yüz binlerce kişinin geçtiği İstiklal Caddesi.
Arenada
Taksim,
A K M varmış. Şurada da şurada Scarlet var. A K e, şu avuku değiştirsem.
dokuz Avrupa ülkesinden Türkiye'ye dönmek isteyen vatandaşların karantinası tamamlandı.
Evet.
Cumhurbaşkanlığı Fuat Oktay ilk açıklamayı
Seller al. Yani şu anda ben hiç onunla oynamadım. Şöyle yap.
Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay Twitter hesabından yaptığı paylaşımda yeni tip koronavirüsle mücadele kapsamında Türkiye'ye yönelik uçuşları durdurulan dokuz Avrupa ülkesinden dönmek isteyen vatandaşlara on beş Mart'ta kabinede yapılan toplantıyı hatırlattı.
Susturuculu. Çok çok. Şunu al. Tamamdır. Başla.
Toplantıda çeşitli kararlar aldıklarını anımsatan Oktay, aldığımız kararlar
Ve bana bu kıyafet hiç iyi olmadı arkadaşlar.
gelen yirmi sekiz Nisan saat altı itibariyle tamamlanmıştır.
Çok uğursuz geldi. Haftaya göreceksiniz. Yani haftaya göremeyebilirsiniz.
Oktay, bu vatandaşların on dört günde gidecekleri K Y K yurtlarına yerleştirildi.
Haftaya belki hiç video çekemeyebilirim. Beni adamlar takır takır indiriyor bu kıyafetle.
Yurtlarda Sağlık Bakanlığı ve İl Kurulu'nun belirlediği kurallara çerçevesinde barınma, beslenme, sağlık güvenlik dahil ihtiyaçları karşılanmasına tüm tedbirler alınmıştır.
Ama öbür kıyafetim var ya. Acayip iyiyim. Ne oraya başladı? Oha.
Karantina şartlarına aykırı uygulamalarla ilgili inceleme ve denetimler yaklaşık süredir başarıyla tamamlanmasında emekleri geçen bakanlık
Beni öldürünsene. Lan çık beni öldür. Aa, yok yok geldi. Gel. Gel. Oha. Işınlandı.
ve valililiklerimize teşekkür ediyorum.
Uf, hileye bak hileye. Şurada. Geldim baksana. Bu canımla geldim. Gelmeseydim keşke.
Korona kabusunun en sert şekilde kendisini hissettirdiği ülkelerin başında Çin'den sonra İtalya geliyor.
Abi nasıl indiriyor? Hile abi çık.
Sonra en yüksek İtalya'da.
Çık hile.
Ölüm sayısı üçe yükseldi.
Ya ben baştan girerim.
İtalya'da günlük yaşantı şimdi nasıl devam ediyor? İtalya Milano'da bulunan
Neyse arkadaşlar.
Altop'a soracağız.
Akşama doğru
Hoş geldiniz diyeceğim ama hoş bir manzara değil, hoş günler geçirmiyoruz.
akşama doğru akşam yani Erangel intikamı geliyor.
En zor günleri yaşayan
Erangel'da birinci olmaya çalışacağım.
günlük hayat nasıl devam ediyor İtalya'da? Sizler neler yapıyorsunuz? Ee, sizi E, merhabalar, teşekkürler. Siz de takip ettiğiniz üzere e, sürekli sabit bir artış var. Henüz halen e, bu e, yay e, düzelmedi. Dolayısıyla e, dünden bugüne iki bin dokuz yüz seksen dokuz yeni vaka ve üç yüz kırk bir kişi e, daha e, öldü.
Arap Mobile.
E, tabii bu bir yandan da e, yaklaşık iki bin dokuz yüz kırk bir kişi de taburcu edildi. Ancak tabii ki halen pik noktasına gelinmedi.
Arap. Arap Mobile.
Dolayısıyla öngörülen pik noktası yirmi, e, yirmi beş e, Mart, yirmi dört civarında zannediyorum daha bir hal alacağı e, bekleniyor.
Hepiniz Arap Mobile'ı on numara geldiniz diyecektim. Gel oğlum.
E, bir yandan çalışma e, gelişmeler var.
Şöyle bak babaya. Hoppa.
E, şöyle ki, biliyorsunuz sürekli tekrar ediyoruz.
Yalnız canı hiç bırakmadı.
Yoğun bakım ünitelerinde yer bulunmadığı ve yeterli respiratör olup bulunmadığı, dolayısıyla hastaların da tedavi edilmesi hususunda e, oldukça e, telaşlı bir ortam oldu.
Ses Turkish. Turkish. Türkçe biliyor musun lan? Safa.
Şu aşamada e, halkın, iş adamlarının bağışlarıyla iki adet bir e, hastane kuruluyor.
Bir anda nasıl yeniliyorsunuz kardeş?
Tabii bundan vardiya bölgesi diğer bölgelere, Roma'da zaten e, dün galiba yeni bir ünite açıldı.
Kardeş bir anda nasıl yeniliyorsunuz? Gelin.
E, dün itibariyle burada e, Berlusconi olsun, e, Agnelli familyası olsun, e, ailesi olsun, e, Fiat grubunun sahipleri, bunlar onar milyon euroluk bağışlarda bulundu.
Siz kaşındınız kardeş. Gelin. Uf. Adamın tarımalı var. Yat oğlum.
Bu, e, bu fuar, e, Milano fuar alanında kurulacak hastane e, birimine e, e, alet, edevat, personel e, tedariği için bir e, bağışta bulundu.
Bu bir. Kaşındınız oğlum, gelin.
Burada e, topluca bir e, halk olarak artık e, bir yardımlaşma e, söz konusu.
Adamsınız açından.
Fakat e, size genel olarak söyleyebileceğim, e, bizim en azından tecrübelerimizden belki Türkiye'de ders alabileceği bir husus.
Benim adamıma karışmayacaksınız.
Biliyorsunuz biz sekiz Mart'tan beri burada e, evlerimize hapsedildik.
Birisi el bombayla indi.
E, işte de e, bir takım e, sınırlamalar çerçevesinde diyelim marketlere gidebiliyoruz.
Bak oğlum bana.
E, bu ihtiyaçlarımızı karşı, karşılamak için örneğin eczaneye gidebiliyoruz. E, bazı durumlarda da çok nadiren de olsa iş sebebiyle de iş yerlerimize gitmek zorunda kalabiliyoruz. on gün, on günde bir. Çünkü biliyorsunuz polis bizi durdurduğu zaman onlara bir beyanname tekrarda sunmak zorundayız.
Safa.
Neden dışarıda bulunduğumuzu gerekçelendirmek e, amacıyla. Çünkü bunun da e, ve cezai ve idari müeyyideleri de olacaktır.
Hadi bakayım.
E, şimdi e, şu aşamada tabii on gündür hapiste olduğumuz için evlerde biraz artık insanlar e, gelgit gelinmeye başladı. Yani biraz bunu konuşmaya başladılar diyebilirim.
Safa, sesim geliyor mu Safa?
Nasıl? E, örneğin köpek e, gezdirmek için dışarıya çıkıyorlar ama bu köpek gezdirme oluyor yani iki yüz kilometre yürüyüş turu.
Safa. Adamda da kar doksan sekiz var.
Şimdi burada bir e, tartışma e, var şu anda.
Uf. Çok tatlı indirdim.
Tabii devlet düzeyinde değil ama siyaset programlarında e, bu sınırlamaların daha katılaştırılması hususunda bir tartışma e, hakim.
Combo beşteyim arkadaşlar.
Örneğin artık e, belki de askeriyenin e, devreye sokulması gibi e, ki ben de bu e, kesinlikle bu görüşe katılmaktayım.
Uf, yat oğlum.
E, çünkü e, biliyorsunuz burada bir e, yani her bütün Avrupa ülkelerine örnek olacak bir model uyguluyor şu anda.
Onun düştü. Şöyle. Yap. Eğildi.
Yani nedir?
E, yavaş yavaş e, ilk başta belirli bir bölgeden, işte salgının ilk yayıldığı yerden e, karantinaya başladı.
Hadi be.
Fakat görülünce, o karantinanın e, yeterli olmadığı anlaşılınca komple ülke kapatıldı.
Kumbalt olur mu kardeş?
Yani ülke kapatıldı ne demek? Üretim faaliyeti dışındaki her türlü ticari faaliyet durduruldu burada.
Hadi oğlum. Bak bana.
E, üretim faaliyeti olan şirketler tamamen e, personellerine gerekli sağlık önlemlerini almaları kaydıyla gerçekleştiriyorlar.
Uf, içeri gelmiş.
E, dolayısıyla e, tabii biz bu kapatmaya geç kaldık.
iki sekiz.
Zaten e, aşikar yani e, bizim e, burada da ilk başlarda propaganda şu yöndeydi.
Öyle daha iyi oldu.
Sadece belirli bir bölgede salgın diğer bölgelere de işte e, örneğin Milano'nun yani Milano çalışmaya devam eder, ekonomik insanlar bu yönde bir propaganda oldu.
Bak oğlum hadi hadi. Ne oldu, yemedi mi? Aha, geldi geldi geldi. Uf, yanından sıyrıldı.
Fakat ne zaman ki virüs bu kadar hızlı yayıldı, e, tabii tam tersi bir propaganda izliyor şu an devlet. Bence buradaki en büyük hata zaten en başından bu pro- propagandayı yapmak. Çünkü eninde sonunda ne yazık ki virüs ülkeye girdiği anda e, normal hayatımıza devam etmesi yardım evden e, dışarı çıkmaması ve dolayısıyla aslında bir noktada ülkeyi kapatması İngiltere, diğer Avrupa ülkeleri de şu an bu yola gitti zaten.
yirmi bire yirmi iki. yirmi bire yirmi iki. yirmi üçe yirmi bir abi mal safa ya. Yat oğlum. dokuz.
E, burada e, durum oldukça e, biliyorsunuz vahim. E, en çok yoğunluk şu an Lombardiya'da, Bergamo'da e, daha çok e, ölü sayısı. E, şu an İtalya'da e, dün itibariyle yüz otuz yedi bin tampon yapıldı Covid testi için.
Yat oğlum. Beş on.
Ve bunlar sadece semptomları gösteren ve bu semptomları gösteren insanlarla irtibatta bulunan kişiler için e, yapıldı.
Kir rekoru mu geliyor? Kir rekoru mu geliyor?
Şu an yeni bir durumda e, bu e, tamponların öncelikle doktorlara ve işçilere yapılması yönünde e, bir plan.
Yoksa kir rekoru mu geliyor? Vay ya. Kill rekoru gelirse aşırı güzel olur.
Çünkü hem bölgesinde doktorlarda Covid on dokuz çıktı. Dolayısıyla doktorları önce hastalığı altına alan içeri hasta olan insanları tedavi edecek.
Yat oğlum. Biz de böyleyiz kardeş. Affetme yok.
E, şu an e, olumlu gelişme, e, çok önemli başka bir gelişme daha var.
Göster oğlum bir daha. Gel oğlum. Artık çıkalım şu yuvamdan.
E, bir yandan
Hadi be. Tamam sen istedin.
e, evde tutmak, e, bu yasakları arttırmak, devlet uğraşırken bir yandan da halka kazanmak amacıyla bir e, Decreto Cura Italia, yani İtalya'yı iyileştirme kararnamesi e, çıktı.
Karı doksan sekiz sen istiyorsun biraz daha. Göster kafayı. Çıkart oğlum.
Bu kararname çerçevesinde de e, bazı e, işletmelere, belirli cironun altında olan işletmelere, e,
Bir ölme bak. Şu anda aralarında.
erbaplarına e, Mart ayında bir yardım e, yapılacağı bulunacağı e, açıklandı. Bu e, kararname kapsamında yirmi beş milyar euroluk bir bütçe ayrıldı.
Aferin sana. Çıkarttı soktu kafasına.
Bu bütçe tabii e, hem gerek e, çalışanlara, çalışan personele ve e, aynı
Uf! Arkadaşlar ben nasıl güzel oynuyorum ama.
e, serbest meslek erbaplarına bir takım yardımları görüyor ve aynı şekilde de e, bu En çok bu epide-, epidemi sebebiyle etkilenen sektörlerde faaliyet gösteren işletmelere, örneğin taşımacılık, otelcilik, fuarcılık, sinema, bu tür e, sektörlerde yardımı öngörüyor ve e, yeni e, sağlık personeli ve e, hemşire alımını, e, alımına yönelik bir bütçe öngörüyor.
Bunlar artık bunu istiyor.
Biliyorsunuz burada en büyük sıkıntılardan biri de e, sağlık personelinin yetersiz olması.
Başla. Mesela şurada bir kilcik.
İtalyan sağlık en yüksek yetersizliği.
Hemen içeriden gördüm. Hemen arkalayacağım. Abi nasıl kilimi çalarsın sen Safa? Safa sen nasıl benim kilimi çalarsın Safa? Hadi oğlum alabiliriz. on dört. Hadi oğlum on dört kill. on dört mü? Tabii ki de on dört. Ee, nasıl desem? Abi nasıl olabilir ya Serkan Kerim? Seni tebrikle anıyorum.
E, şimdi belirttiğiniz üzere yüzde yedi farklı bakanlığın
Çık. Neyse arkadaşlarım. Hepinize bay bay. Çok güzel bir maç oldu. Hepinize bay bay.
sınırlamaların e, yapılacak.